Uzunailetv T'den herkese merhaba.
Bütün herkese herkese merhaba.
Uzaylı T V'den herkese merhaba. Yeni bir oyunla karşınızdayız.
Ne yapıyoruz?
Evet. Yeni bir oyun oynuyoruz şu an.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Kuzeyciğim sen mavi renksin. Apo sen de pembe.
Evet.
Yani başka bir alternatif kalmadığı için.
Evet.
Taş, kağıt, makasla.
Şimdi önce kim başlayacak ona karar verelim.
Taş kağıt makas.
Evet.
Evet. Taş, kağıt, makas. Ama bir dakika, sen benden sonra ne yaptın?
Hayır, beraber yaptık.
Gördün sonra ne yaptın?
Hayır, taş yaptım ben.
Kabul etmiyorum.
Tamam, bir daha yapalım.
Tamam.
Bana bakma hocam, bir de sen niye elime bakıyorsun?
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
İkiniz de aynı.
Evet.
İkiniz tekrar yaptınız.
Taş, kağıt, makas.
O zaman Apo'cum önce sen başlıyorsun.
Yeah! Oyunu bilmeyenler varsa
Evet.
Şimdi oyun e, burada otuz iki otuz dört tane sanırım bardak var.
Evet.
E, bunların yedi tanesinde pembe, yedi tanesinde mavi renk var.
Evet.
Boş da çıkabilir. Sırayla yedi tane yapan oyunu kazanıyor.
Tamam.
otuz iki tane var.
otuz iki tane var. Şimdi kaldırmadan
Başlayalım.
Orada ne var?
şöyle alacağız. Şunu alacağız şöyle.
Gıcık sesi çıkmasın, çok gıcık oluyor.
Yani şöyle üstten de alabiliriz.
Evet, öyle daha mantıklı.
Evet, bakalım.
Ne?
Boş.
Kameraya gösterelim. Boş. Tamam.
Boş.
Boşlar buraya mı koysak?
Evet. Boşları şöyle kenara koyalım.
Ben kendi tarafımdan giderek şunu alacağım.
Tamam. Boş. Tamam. Bakalım önce kim bitirecek o zaman?
Ben kazanacağım.
Baba kazandı.
Hadi bakalım. Dolu mu?
Pembe.
Pembe. Bir tane pembe çıktı.
Pembe.
Ee, benim kazanmam lazım.
Sıra sende. Boş.
Boş.
<laughs> Boş.
Şans bana gelecek bu sefer. Hadi ne olur. Pembe mi?
Pembe.
Ama sen hile mi yapıyorsun?
Yok. Ya nasıl yapacağım? Görünmüyor ki. Görünüyor mu içi?
Boş.
Boş.
Ana şans bilmiyor bugün. Neyse bakalım. Ne?
Boş.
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 Şunu alayım, belki mavi burada vardır.
Bakalım.
Pembe.
Pembe ya.
Onu geri koyuyorsun. Hayır, onu geri koyuyorsun. Baban artık.
Ama babam görür.
Gördü, evet.
Eee göstermeyeceğim.
Şans anneciğim bu.
Şans. Koy bakayım.
Tamam o zaman.
Babana yardım etmiş oluyor.
Kapatmıyorum. Sen gösterme.
Hayır Kuzey, babana yardım etmiş oldun.
Orada kalsın. O joker.
Baban mavi de çekebilir.
O joker.
O Joker'i kullanma bence. Başka Joker'in yok çünkü. Hadi ne olur mavi.
Bir dakika.
Bu ne?
Mavi.
Mavi geldi.
Geri koyar mısın baba?
Joker koy.
Geri koyar mısın? Mavi çıktı.
Ben koydum, bakacaksın.
Sıra sende Kuzey.
Sen de kesin unutursun.
Ben biliyorum senin nerede olduğunu.
Sende Kuzey.
Şunu da yapayım.
Boş.
Boş.
Abi ya. Burada iki tane bardak var. Yes, Joker'imi koy bakayım. Aha, gördüm Jokerci. Joker deyince aklıma Marvel'deki Joker geliyor. Marvel'de miydi?
Hadi oğlum sıra sende.
Ha, bende mi?
Evet.
Mavi.
Mavi.
Yes! Joker'imi kullanayım mı sence?
Bilmem.
Sende Apo.
Kullanmayacağım.
Yok, o buldu ya.
<laughs>
Yok, devam ediyoruz.
Ha pardon. O buldu, o
O yaptı ya.
Ben Joker...
almayacak mı?
Yok, devam ediyorsun.
O yaptı.
Ben Joker'imi kullanmayacağım.
Pembe.
Sıra.
Ben Joker'imi kullanacağım, yoksa unuturum.
Tamam, kullan anneciğim. Joker değil ayrıca. Onu gördüğün için alabilirsin. Sıkıntı yok.
Bu muydu?
Mavi.
Aa, bu şans olabilir ha. Pembe mi?
Pembe.
Babam önde şu an. Babam dört.
Evet Kuzey, sende sıra.
Pembe.
Senin jokerini şuraya koyayım.
<laughs>
Sen de Apo.
Unut o jokeri de. Boş.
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 Şunu alayım.
Pembe.
Boş.
Boş.
Sen de.
Ha?
Boş.
Babam önde şu an.
Sıra sende Apo.
O jokeri unut. Mavi. Koy jokerimi.
Mavi.
Koy.
Mavi çıktı. Ha.
Ha, o joker.
Alabilirsin Kuzeyciğim onu. Gördün, alabilirsin.
Joker diye düşünüyorum, alabilirsin.
Kullanacağım, unuturum ben.
Tamam.
Unutacağım. Tabii.
Pembe.
Ya abi öne geçiyor babam.
Öne geçiyor baba.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane pembe oldu. Üç tane mavi.
İki tur oynayalım o zaman.
Eh.
Çünkü çok kısa sürer.
Pembe.
<laughs>
Pembe geldi.
Daha yine joker.
Ama tabağın önüne doğru getireceksin Kuzey.
Pembe.
Son bir kaldı baba.
Son bir tane kaldı.
İki tur yapak o zaman. Çok kısa sürdü.
Olabilir hadi. Boş.
Boş.
Abi ya kaybettim. Şunu şuraya koy.
Mavi.
Jokerimi koy bakayım.
Mavi.
Jokerimi.
Go bakayım abinin gözünü.
Mavi.
Dört oldum. Üç eksik bende.
Gösterip koyalım.
Boş mu?
Bir boş.
Boş.
Aferin. Şunu alayım. Mavi.
Mavi.
Evet. Beş oldu.
Dört, beş oldu.
Beş tane.
İki.
İki tane kaldı. Bir tane de
Baba bulman imkansız.
Boş.
bir tane Apo'da, iki tane Kuzey'de kaldı şu an.
Boş.
Boş.
Boş. Boş. Boş.
Boş. Hadi Kuzey.
İmkan. Bilmenin imkanı yok baba bence.
Boş.
Boş. Evet.
Hadi baba bilemem.
Boş.
Boş.
Mavi.
Oo, Kuzey bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Hadi bire bir.
Berabere şu an.
Boş.
Boş. Kuzey berabere şu an anneciğim.
Şunu alacağım. Boş ya.
Apo onları birleştirir misin? Üç tane kaldı şu an. Artık ikiniz de birer tane alacaksınız. Kuzey'de sıra. Birer tane alıyorsunuz artık, evet.
Bende mi?
Boş. Ama bana da gelecek.
Şunu aldım.
Bakalım.
Boş.
Dur tabağın önüne gelince göster bakalım ne o.
Boş.
Mavi. Kuzeyciğim tamamladın şu an.
Bir tur daha oynayalım ya.
Baban da alsın.
Ben de yaptım.
Evet.
Bir tur daha oynayalım.
Ben de yaptım.
Kuzeyciğim oyunu sen kazandın anneciğim
Ben de
Ama bir tur daha oynayalım.
şu an.
yaptım. Ben de yaptım.
Evet. Bir sonraki oyunda tekrar görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın.
Ben de yaptım.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Güle güle.